Aynı anda yani LED'e gelsin, üçlü ekrana gelsin. Ekranı üçe böl, direkt ortadan okusan o görüntüyü. Hadi Hacı açma, öyle oku tatlım. Direkt ekrana gelsin o görüntü. Bir hazırlasın şeyi. Hadi gelsin o görüntü ekranlara. Hı. Bak LED'de de var. Bu evi biliyor musun?
Yok abla, bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlarım oraya bir Elif ve Şerif'in evi yazmışlar.
Ben sadece muhtardan duyduğumda, ben muhtarı aradığımda evi yaptıran kaymakam yaptırmış o evi.
Tamam.
Yani
Bu evden haberin var mı?
evi görmedim ben. Burada da yeni görüyorum ben evi.
Gitmedin, görmedin.
Yok, gitmedim ben Samsun'a. Ben hiç götürmedi ki zaten Samsun'a.
Adresini biliyor muydun? Ha?
Ben muhtardan duydum ben adresini. Samsun'da yaşadığını bildiğim için ama adresini bilmiyordum ben. Muhtarı aradım, Samsun'da yaşadığını, yaşadığı o mahallesinde olduğunu söyledi de ben bu eve. Ama ben hiç gitmedim.
Peki burada kimle yaşıyormuş? Zorla tutuluyor diyorsun ya sen. Tutuluyor olabilir diyorsun daha doğrusu.
Ya ben oğlu şimdi biz oğlu diye bildik yani işte ama oğlu Şerif çıktı.
Şimdi bu evde tek başına yaşamıyormuş.
Evet. Evet.
Sen bunu biliyor muydun?
Ya ben evi hiç görmedim abla. Gitmedim.
Başka bir şey soruyorum.
Evet.
Sen bu evde gittikten sonra Satı'nın Şerif'le beraber yaşadığını biliyor muydun?
Hı? Yok, bilmiyordum abla. Yok, bilmiyordum ben. Kesinlikle bilmiyordum. Ben hala oğlu diye sanıyordum ben.
Şu anlık hala oğlum diye düşünüyorsun.
Yok, bu saatten sonra zor. Düşünmüyorum.
Hı?
Bu saatten sonra zor abla. Bu saatten sonra zor.
Ama herkes sana gittiğinde söylemiş zaten.
Hı.
Niye eve bakıyorsun?
Allah gelsin burada canlı yayına çıksın. Çocukların yanına gidiyordu diye gidiyorum dedi. Benim yanımdan bir sene içerisinde giderken her seferinde ben çocukların yanına gidiyorum. Hatta ben otogara kendi elimle teslim ediyordum. Kendisi çocuklarla görüşmek istiyordu da barışmak istiyordu da neden bu hareketi sergiledi? Canlı yayına çıkardı, Esrarına yani sizin programa başvuru yapaydı, çocuklarla barışabilirdi, edebilirdi, konuşabilirdi.
Çocuklarla niye küs?
Bilmiyorum abla işte bunu siz araştıracaksınız abla. Ben nasıl araştıracağım?
Ay sen sormadın mı karına gelmişsin, beraber birliktelik yaşıyorsun?
Abla sordum.
Yani ne dedi sana?
Sordum.
Sen söyle sen.
Sen de hiç karışma dedi. Ben alem de soruyordu, alem de tepki gösteriyordu.
İlknur'la yeğeniyle falan konuşmadın mı hiç? Ne dediler sana?
Konuştum ama ben çocukların devreye hiç sokmadım yani. Yani yanlış anlar eder diye.
Hayır, hayır, çocukları neden anneleriyle konuşmuyormuş?
Bilmiyorum abla.
Ya ben de küstü dedi, konuşmuyor dedi. Bursa'ya gittiğinde ama görüştüler. Fotoğraflarını gösterdi bana. Telefonda çekmiş, fotoğrafları gösterdi. Torunun resmini gösterdi. 35 gün eve gelmedi, Bursa'da kaldı.
Bursa'da olduğuna eminsin.
O zaman Bursa'ya gitti ama ben Bursa'da diyebilirim. Bursa'dan başka bir yere geçiş yaptım mı, tuğladım onu bilemem tabii ki abla.
Şimdi burası Satı ve Şerif'in birlikte yaşadıkları evmiş.
Evet abla.
Nerede? Samsun'da dediğin gibi Yaşar Doğu Mahallesi'nde.
Yaşar Doğu Mahallesi. Ama ben gitmedim.
Hı-hı. Yaşar Doğu Mahallesi'nde bu evde birlikte yaşıyorlarmış.
Evet. Evet abla. Buraya gelsin abla. Buraya gelsin, kendisini kanıtlasın.
Satı'yı çok yakından tanıyan, daha bilen biri Yaşar Doğu Mahallesi muhtarı. Hazır mı arkadaşlar Ayhan Bey, Ayhan Kara?
Ben konuştuğum işte kişi. Benim konuştuğum kişi.
Ne dedi sana Ayhan Bey?
Ya işte dedi ki bana işte bu, ben isimleri saydım işte. Bu dedi oğlu değil nasıl?
Hangi isimleri saydı? Hangi isimleri saydı?
İşte ben eşim gerçek adını kullandım ben.
Ha, Satı dedi.
Evet Satı dedim. Ondan sonra bu oğluyla birlikte mi yaşıyor dedim. Yok dedi, o Ahmet Yılmaz değil de Şerif Çelikoğlu olduğunu söyledi bana.
Ahmet değil, Şerif.
Hatta dost hayatı yaşıyor dedi bana. Bunu bizzat muhtar dedi. Hatta ben muhtara bile dedim, Didem Arslan'a çıkacağım, başvuru yapacağım dedim. Yani bayağı kendime...
Muhtar bunu sana ne zaman söyledi?
Vallahi Haziran'ın sonu olması lazımdı.
Arkadaşlar bir soru sordum, yanıt verir misiniz? Muhtar Bey, Ayhan Bey canlı yayında olacak mı sorusunu bir yanıtını alabilir miyim lütfen? Ama bilgi verirseniz bana sevinirim lütfen. Canlı yayında mı olacak, Skype'ta mı olacak? Bana bu bilgiyi de verirseniz. Tamam peki. Tamam hadi bekliyorum bilgi. Sana ne zaman söyledi bunu Muhtar Bey?
Ya vallahi Haziran'dan sonra da abla ya. Haziran ya ben şeyi aramamıştım o zaman. 21 Temmuz Cuma sohbetlerini aramamıştım. Yani
Bunu sana Şerif diye biriyle ilişkisi olduğunu söylemiş olmasına rağmen sen videoları mı çektin?
evet çektim abla. Çünkü iftira olabilir abla.
Muhtar da mı iftira atıyor?
Diyorum ya işte iftira olabilir diye düşündüm abla.
Ay niye muhtar iftira atsın?
İnanma abla, gözümle görmediğim için inanmadım ben.
Ama sen eve geldi şüphelenmedi mi sen bunların yakınlığından evden?
He. Hiç şüphelemedim ama oğlum oğlum diyordu. Kızı bile yani kız abi abi diyordu. Kim olsa şüphelenmezdi abla.
10-12 yaş küçük zaten. Yani daha doğrusu 19-20 yaşındadır.
Evet. Şimdi ben de yaşım göstermediğim için abla, ben de şu an mesela ben görenler diyor ki sen 25-26'sın diyorlar.
Ama bu kadar. Hiç de öyle değilsin.
Bana öyle diyorlar abla, çoğunluk öyle diyor.
Zayıfsın ama yaşını yüzün gösteriyor. Bu çok şey yaşamış yani.
Evet yani öyle diyorlar. Ben mesela çocukluk arkadaşım beni Adana'da görüyor. Adem sen hiç değişmemişsin. Yüz siman diyor aynı diyor bana. Çocukluk arkadaşım, okul arkadaşım bana öyle diyor.
38 duruyorsun ama.
Evet doğrudur abla. Yani ben de yani yani inanamadım yani abla. Şok yani.
Şimdi muhtar söylüyor, inanmıyorsun.
Evet. İlknur da dedi inanmadım.
Peki bu görüntülere, o evin görüntülerini bir ekranlara bir verir misiniz lütfen?
Evet.
Üçlü değil, ikili de kal lütfen Hacer. Bir görsün lütfen. Bir daha dikkatli baksın, ne düşünüyor merak ediyorum. Bir gelsin ekranlara şu evin görüntüleri.
Valla
Bir bekle duruyor.
normal bir ev.
Normal evde. O evde tek başına değil.
Normal bir ev de işte. Ya iç, nasıl?
Beni ekrandan al, görüntüleri bir daha ver ekrana Hacer, dikkatini bana ver.
Evet. Evet.
Girsin görüntüler lütfen, evin görüntüleri. Ses yok.
Bu evde tek başına yaşamıyor. Şerif'le beraber yaşıyor. Şeref mi? Şerif mi?
Şerif.
Şerif. Onunla beraber yaşıyormuş.
Evet.
Alo, hatta mısınız? Bir ihbar varmış galiba. Doğru mu arkadaşlar? Bir bağlar mısınız o ihbarı? Birbirinize koordineli olur musunuz lütfen? Grupta yazdığınızı bir dinler misiniz birbirinizi? Çok rica edeceğim. Ha evet, telefonu çekmiyormuş. Peki. Şimdi Muhtar Bey de bir toplantıdaymış. Bu evde birlikte yaşıyorlarmış. Sence doğruyu mu söylüyoruz? Bize inandın mı?
Ben kendi ağzımda, ben bunu kendisinin ağzında duymak istiyorum ben. Kendisi bana de.
Ha, biz söylemeden inanmayacaksın. Ya da şey söylerse de inanmıyor. Satır'ın kendisinden mi duymak istiyorsun?
Kendisi söylesin, kendisi açıklasın bana.
Neden inanmıyorsun?
Ya inan doğru, söyledikleriniz doğru olabilir. Ben siz yalan konuşuyorsunuz demiyorum. Kendisi bana açıklasın bunu. Neden yaptı?